Herkese günaydın. Bugün on dört Ocak Cuma. İkinci günümü çekiyorum. Bu ikinci vlog olmuş olacak. Sesime ne olmuş? Bugün kayak yapacağız. Yani dünkü gibi bir vlog. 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 Dünkü gibi bir vlog olacağını düşünmüyorum. Şimdi kahvaltıya ineceğim. O zaman hoşçakalın. <laughs> Bu da camımdan gözüken manzara. Evet, şuraya poşet astık sırf donmaları için. Çünkü içerisi çok sıcak. <laughs> Ve dolap çalışmıyor. Neyse. Şu an tepeye doğru çıktım ve kaymaya başladık. GoPro ile kayıt çekiyorum. Telefonum birazdan donacak.
Do you come with me? Do you come with me? Do you come with me?
Kaydıktan sonra odaya geldim, duş aldım ve şimdi yemek yiyeceğiz, öğle yemeği yiyeceğiz. Ardından teleferiğe bineceğiz. O zaman gidelim. Evet, şimdi küçük evde yemek yiyeceğiz. Burası da küçük evin bahçesi ama tabii şu an boş olduğu için kimse oturmuyor. Evet, burası da küçük ev. Ah. Geçen sene geldiğimde bütün masalar ve sandalyelerin üstü karla kaplıydı. <laughs> Allah. <laughs> Evet, küçük eve giden yol. Telefon düşüyordu.
Do you come with me? Do you come with me? Do you come with me?
Do you come with me?
Şimdi dışarı çıktık, teleferiğe doğru yürüyoruz. Hava soğuk değil pek. Yani soğuk da şu an üşümüyorum çok. Teleferiğe bineceğiz ve e, kayarken GoPro'dan çektiğim kayıtlar var. Onları koymuşumdur büyük ihtimalle videonun öncesine. Şimdi de sanırım GoPro ile çekeceğim. Çünkü telefonun hafızası dolup duruyor ve yanımda başka kamera getirmedim. Canon şu an sadece fotoğraf çekmek için yanımda. Öyle gidiyoruz. Şu an teleferikle en zirve noktaya çıktık. E, teleferik boyunca çektim video. Büyük ihtimalle kayıt yine koymuşumdur. Evet, şu an buradayız. Şu an içeri girdim, biraz üşüdüm. <laughs> Biraz değil, bayağı üşüdüm. O yüzden içeride bekliyorum.
Do you come with me?
Fransa'dan aldığımız plastik şarap bardakları. Ha? Şampanya hatta.
Aslında şampanya.
Şampanya bardağı. Dışarısı çok soğuktu. Üşüdük biraz. Şimdi içeri geldik. <laughs> Çok güzel dışarısı.
Çok iyiyiz.
Değil mi hala?
Çok eğlendik. Çok güzel bir gün geçirdik.
Çok güzel fotoğraflar çektik. Fransa'dan aldığımız şampanya bardakları çok güzel değil mi?
Çok güzel.
<laughs> Evet.
Tadını çıkardık. Gene alalım gene. Çocuklar, Lüksemburg'daki
Olur. <laughs> Teleferikten aşağı iniyoruz. Ah, çok güzel. Baba! <laughs> Ne haber? <laughs> Baba ya, of. El mi sallayayım?
Ece düşersin. Babana bakma. Aradan fıttırıverir. Berker sus biraz.
Aradan fıttır verir mi? <laughs> Anne. Aradan fıttır verir ne demek?
<laughs> Şu aradan çıkarsın.
Evet, aradan fıttır verirmişim.
Burnum çok acıyor ya. Ece o
Aa, fıttırmak.
narkozda
Do you come with me? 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 Do you come with me?
Teleferiğe bindik ve içeri geldik ve kayak kayarken Hande ile tanıştık.
Bir beş saat önce tanıştığımız arkadaş.
Aynen. <laughs> Ama o sırada kamera yanında olmadığı için çekemedim. Hande.
Şart.
<laughs> Aynen. Yarın birlikte kayarız diye düşünüyoruz. Eğer öyle olursa yine Hande ile video çekmiş olacağız.
Evet. İnşallah.
Do you come with me? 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 Do you come with me?
Arkadaşlar motorla, kar motoruyla tur yaptık. Ve şu an durduğumuz yer çok güzel bir yer. Şuraya bakar mısınız? Ve az önce halamlar düştü. <laughs> Ve burası inanılmaz gömülüyor. O kadar güzel bir yerdeyiz ki şu anda. Ah, yoruldum. Allah, düşüyorum. Ay! Düştüm. <laughs> Dürüst olalım da.
Versin, bir şey yok.
<laughs>
Bir şey yok ya, gel.
Gerçekten mi? Oturmamış hala.
Devam et, devam et sen. Baban gelir.
Ha, ben zaten yavaş gidiyorum. <laughs>
Merhaba de.
Merhaba. <laughs>
Süpersin Ece.
Teşekkür ederim. Dönecek miyim?
Sola. Sakin, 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 sakin. Azıcık gaz ver ha. Yüklen, yüklen.
Eee.
Yüklen, yüklen. Aferin, süpersin.
Ay!
Süper, süper. İşte bu ya. Bak. İlk defa bir bir kişiyi inip de çevirmedim yani.
Allah dönme! Ay!
Ha. Süpersin.
Bence, bence siz iyi öğrettiniz.
Yavaşla Ece, arkadaşlarını bekleyelim.
Onlar denemedi. Benden. Saat şu an yedi çeyrek geçiyor. En son kar motoruyla dışarıda geziye çıkmaya gitmiştik. Ee, Sarı alanda Genç Osman diye bir yer var. Oraya gitmenizi öneririm, gerçekten çok keyifliydi. Bülent abi var, bizi o götürdü. Kaldığımız yerden aldı. Ee, sonrasında da ya biz şu anda beş kişiyiz. İkili oturabiliyorsunuz. O yüzden ben tekte kaldım. Öyle olunca ben İbrahim abiyle birlikte gittim. İbrahim abi de orada çalışan biri. Ve gerçekten çok iyi bir insan. <laughs> Ee, gerçekten şöyle diyeyim, hayatımda yaptığım en keyifli şey diyebilirim. Çok eğlendim. Ve bir yerden sonra bana kullandırdı ve gerçekten o kadar zevkli ki. Yani eğer Uludağ'a gelirseniz kesinlikle deneyin diyorum. Şimdi yemeğe ineceğim. Bayağı geç kaldık. Yemek bitecek sanırım <laughs> birazdan. Yani kırk beş dakika var galiba. Bitmiyormuş, evet. O zaman şimdi inelim.